Bismillah, selamünaleyküm. Hayırlı günler efendim. Ramazan'ın hikmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun. Rabbim tüm ibadetlerimizi kabul eylesin. Ankara'dan sımsıcak sevgilerimle. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah adını bol andığımız, çok salavat getirdiğimiz güzel bir gün olmasını diliyorum bugün. Rabbim her şeyi hayırlısıyla gönlünüzce versin. Gülen yüzünüz hep gülsün. Daima neşeli olun, mutlu olun. En güzel temennim bu yöndedir. Dünyayı ahirete götüremeyeceğine göre öyle bir yaşa ki dünya seni ahirete götürsün. Şems-i Tebrizi'nin bu güzel sözüyle konumuza başlayalım efendim. Arkadaşım Erol ne anlatmış dinleyelim hep birlikte. Kendi ağzıyla, kendi anlatımıyla kulak verelim bakalım neler anlatacak bizlere. Ben ve Mehmet çok sıkı arkadaştık, dosttuk yani. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. <laughs> Kankim diyebilirdim yani ona. O derece seviyordum kendisini. Sonra maddiyata sıkıştım. Başım dara düştü. Zor günümde yanımda olmadı Mehmet. Çok üzüldüm tabii bu duruma. Aradan aylar geçti. Allah'a şükür durumumu düzelttim. Dimdik ayağa kalktım. Sonra ne mi oldu? Bir gün telefon çaldı. Arayan <laughs> Mehmet'ti. Bana aynen şöyle diyordu. Evini tadilat yaptıracakmış. Hoşbeş ettik, muhabbet ettik. Evini tadilat yaptıracağı için maddi açıdan sıkışmış olduğunu söyledi ve bana aynen şu cümleyi kurdu. Oğluma dedim ki, etse etse bize Erol amcan yardım eder oğlum, dedi. Benim emekli aylığı aldığımı duymuştu kendisi. Bunu öğrenince demek ki emekli aylığımdan kendisine destek olacağımı düşündü. Fakat yanıldı.
Telefonda ne dedim kendisine biliyor musunuz arkadaşlar? Etmez etmez. Senin Erol amcan yardım etmez de oğluna dedim. Ve telefonu hınçla kapattım dedi. Yani sizin anlayacağınız, anlatırken bile eli ayağı titriyordu. Sanki o anı tekrar yaşıyordu. Çok üzülmüş demek ki bu duruma. Evet sevgili dostlarım, atasözü ne demiştir? Dost kara günde belli olur. Kara günde destek olmazsak dostumuza, evet işte böyle kendi başımıza kalırız. Size güzel dostlara erişsin yüreğiniz diyerek en güzel duayı yapıyorum arkadaşlar. Rabbim mutluluk, saadet, huzur versin bizlere. Her günümüz bayram tadında geçsin. İnşallah yarın başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle. Esen kalın, Allah'a emanet olun. Sevgilerimle.